Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, Türkiye'nin Test Kitapları kanalında yeni kitaplarla tekrar beraberiz. Yarı yıl tatiline yaklaştığımız şu günlerde tatili verimli bir şekilde değerlendirebileceğiniz Ritmik Yayınlarının çıkardığı yedi yüz yedi soruda ilk dönem tekrarı kitaplarını inceleyeceğiz, detaylı olarak göreceğiz. Arkadaşlar çok taze kitaplar yeni çıktı, matbaanın dumanı üstünde desek yanlış olmaz. Hem de bu kitaplardan kampanya yapacağız. Normalde etiket fiyatları yetmiş T L ama e, kampanyalı olarak e, sitemizde bulabileceksiniz. Videonun altına link koyacağım. Linki tıklayarak erişebilirsiniz. Ritmik Yayınlarına Emre Bey'e de teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflar için çıktı. Her birinde yedi yüz yedi soru var ve her biri dokuz fasikül içeriyor. Ee, bu dokuz fasikül neyden oluşuyor? Hemen özetleyeyim. Birinci fasikül Yeni Nesil ismiyle adlandırılmış. İçerisinde görsel yorumlama, tablo, grafik okuma ve sözel mantık e, soruları var. E, birinci fasikülde bu. İkinci fasikülden sonra altı branş başlıyor. altı branş için her bir branşa bir fasikül, toplam yedi etti. Ve bir fasikülde arkadaşlar birinci dönem konuları için genel deneme e, bu fasikülle birlikte sekiz fasikül etti. Ve en sonunda da arkadaşlar hızlı okuma teknikleri ve cevap anahtarı var. Bu da dokuzuncu fasikül. Böylelikle arkadaşlar birinci dönem konularının tamamını bol soruyla çözebileceğiniz, değerlendirebileceğiniz ve birinci dönemi tekrar edebileceğiniz bir yarı yıl tatil kitabı olmuş diyebiliriz. Tamamı video çözümlü. Sorular tam L G S ayarında. Şimdi içeriklerine geçelim. Daha detaylı görelim. Evet arkadaşlar, beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflar için çıktı ve her biri yedi yüz yedi sorudan oluşuyor. Ve her kitabın içerisinde dokuz tane fasikül var arkadaşlar. Ve e, tüm kitaplarda da ilk fasikül yeni nesil fasikül. Şu sekizde bu, yediyi açalım. İlk fasikül yeni nesil fasikül. altıda da aynı, beşte de aynı. Bu fasikül kitap çıktı arkadaşlar. Görsel yorumlama, tablo grafik okuma, soruları da görelim. Tablo ve grafik okuma aynı zamanda sözel mantık sorularına yer verilmiş. Ve sözel mantık soruları testi.
Bunu bitirdikten sonra arkadaşlar bu birinci fasiküldü. Bu fasikülden sonra normal branşlar başlıyor. Türkçe branşıyla devam ediyor. Türkçe için de bir fasikül, tüm branşlar için birer fasikül. Böylelikle altı artı bir yedi etti. Şöyle hem Türkçe içeriğini görelim. Sonra en arkasında bir genel deneme var, sekizinci fasikül. Bir de hızlı okuma tekniklerinin yer aldığı ve aynı zamanda cevap anahtarının yer aldığı dokuzuncu fasikülle tamamlanmış oluyor. Ve arkadaşlar baskısı, dizgisi, renkler oldukça güzel. Sorular özgün, e, yeni hazırlanılmış, daha önce karşılaşmadığınız sorular. Türkçe branşından sonra İnkılap tarihi başlıyor. İnkılap tarihi fasikülü, din kültürü. Arkadaşlar yarı yıl tatilini verimli bir şekilde değerlendirebileceğiniz, içerisinde tüm branşların olduğu altı branş, artı bir adet genel deneme, artı hızlı okuma tekniklerinin yer aldığı yarı yıl tatil kitabı. yedi yüz yedi adet toplam soru içeriyor. Video çözümlü ve görseller, baskısı, dizgisi de oldukça güzel, renkli. Şimdi matematik fasikülüne geçtik. Çarpanlar ve katlar. Sorular tam L G S ayarında ve görsellerin bu şekilde iri iri olması da arkadaşlar çok göze hoş geliyor. Ferah bir görüntüsü var. Orta düzey zorlukta soruların seviyesi ve yarı yıl tatili için, e, oldukça dolu dolu zengin bir tatil kitabı. Matematik fasikülünden sonra fen bilimleri başlıyor. Fen bilimleri sonrası arkadaşlar genel deneme, birinci dönem konularının tamamını kapsayan genel bir deneme var kitabın sonuna doğru ve bu genel denemeden sonra hızlı okuma tekniklerinin olduğu son fasikül kitapçığa geldik arkadaşlar. Burada sizlere hızlı okuma teknikleri sunuyor. Bunları da okuduktan sonra cevap anahtarları da yine bu fasikülde ve aynı zamanda video çözümlü sekiz, yedi, altı ve beşinci sınıflar için çıkmış olduğu yedinci sınıf kitabına da bir göz gezdirelim. Yine ilk fasikül görsel yorumlama.
Tablo, grafik tablo okuma, sözel mantık. Sonra branşlar başlıyor arkadaşlar. Aynen sekizde olduğu gibi. Sosyal bilgiler, din kültürü ve matematik fasikülüne bakalım. yedinci sınıf yarıyıl tatil kitabındayız. Ve arkasında yine bir genel deneme var. Ve hızlı okuma teknikleri yine yedinci sınıf kitabında da görebilirsiniz. altıncı sınıfta aynı şekilde arkadaşlar tüm kitaplar aynı formatta hazırlanılmış. Görsel yorumlama, grafik tablo okuma ve sözel mantık sorularının olduğu birinci fasikül. Sonra branşlar başlıyor. Branşlardan sonra arkadaşlar en arkada genel deneme ve sonra yine hızlı okuma tekniklerini görebilirsiniz. beşinci sınıf kitabına bakalım. Yine nesil, yeni nesil ilk fasikül. Sonra branşlar başlıyor. İngilizceden sonra din, e, matematik ve arkadaşlar sonra yine fen bilimleri ve genel deneme. En sonunda da genel deneme sonrası hızlı okuma teknikleriyle son bulmuş oluyor. E, Ritmik Yayınları'nın yeni çıkardığı birinci dönem tekrarı niteliğinde e, yedi yüz yedi soruda ilk dönem tekrarı kitapları. Arkadaşlar e, videonun altına linki koyacağım. Linke tıklayarak bu kitaplara erişebilirsiniz. Yine e, önümüzdeki videolarda yeni ürünleri tanıtmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olup bildirimleri de açarak yeni kitapları kaçırmamış olurlar diyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.